Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PlayStation V R cihazınızı PlayStation kamera adaptörüyle birlikte PlayStation beşinize nasıl bağlarsınız, nasıl kullanırsınız, PlayStation beşte PlayStation V R'ı kullanmak nasıl bir deneyim, onlara bakacağız. Bugün birazcık sizlerle bu konuları inceleyeceğiz. Şimdi bildiğiniz üzere ilk nesil PlayStation V R PlayStation dört kamerasına ihtiyaç duyuyor. Hatta kendisini de şurada getirdim. Şöyle bir kamera kendisi. İkinci nesil kamera da aynı şekilde aynı cihazlar. Sadece tasarımları farklı. PlayStation kamerasına ihtiyaç duyuyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var ki PlayStation dördün kamerası kendine özel bir girişe sahip ve bu giriş PlayStation beşte yok. Bu yüzden Sony bizlere bir çözüm sağlamış. Bildiğiniz üzere PlayStation dört oyunları PlayStation beşte çalışıyor. Bu vesileyle V R oyunları da aynı şekilde çalışıyor. PlayStation V R ikiden bahsetmiyorum. Orijinal PlayStation dört için çıkmış olan V R oyunlarını da beşte oynayabiliyorsunuz. Bunun için tek engeliniz kamerayı PlayStation beşinize bağlayamamak. İşte Sony bu şekilde bir çözüm üretmiş. PlayStation kamera adaptörü diye. Yani siz sormadan söyleyeyim. Evet, bu adaptör dışında geriye kalan bütün sistemi bağlama ve çalıştırma operasyonları aynı. Yani PlayStation dördünüze PlayStation V R'ı nasıl bağlıyorsanız, nasıl o kurulumu nasıl yapıyorsanız PlayStation beşte de birebir aynı. Tek farkı kamerayı takarken bu adaptörü kullanacağız. Peki bu adaptörü nereden temin edebiliriz veya nasıl bedava temin edebiliriz? Evet, böyle bir durum var. İnternette bugünün fiyatları ile üç yüz ila beş yüz lira arasında bu adaptörü bulabiliyorsunuz. Öte yandan benim asıl size göstermek istediğim şey bu adaptörü Sony'den ücretsiz bir şekilde talep edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yalnız PlayStation V R cihazına sahip olmanız gerekiyor tabii ki. Herkese göndermiyorlar ve her PlayStation V R ürününe bir adet adaptör düşüyor. Onu baştan söyleyeyim. Yani ikinci el falan aldıysanız V R setinizi belki de sizden önceki kullanıcı kendi hakkını talep etmiş olabilir. Onlara bakacağız. Bağlayacağız. Nasıl çalışıyor, nasıl ediyor, bunlardan birazcık sizlere bahsedeceğim. PlayStation V R her ne kadar eski bir cihaz olsa da Sony hala PlayStation kamera adaptörü yollamaya devam ediyor. Belki bu videoyu izlediğiniz tarihte bu destek sona erecektir. O yüzden bir şey diyemem ama bugün bu destek sürüyor. Siz de gidip kontrol edin o yüzden. Belki video işlevselliğini bir anda kaybedebilir bu ücretsiz talep alma olayı için. Ücretsiz talep almak için PlayStation sitesine gidip orada PlayStation kamera adaptörünüzü talep etme kısmına gidip orada ilk başta sizden bir ürün numarası isteyecek arkadaşlar. Ürün numarası da PlayStation V R kutusunun diyeyim ben. Arkasındaki barkodu gireceksiniz. Ondan sonra sizden adres bilgileri istenecek ve kargolanacak. Bütün olay bundan ibaret. Şimdi şu tarz sorular gelecektir muhtemelen. Sony Türkiye'den çekildi. Bu nasıl bunu gönderecekler falan. Bunun Sony Türkiye ile vesaire bir alakası yok. Zaten yurt dışından gelecek. Detaylardan bahsedeceğim şimdi. Türkiye'den yollanmayacak bir ürün. O yüzden bazı kriterler var aslında. Şöyle birkaç bilgi vermek istiyorum sizlere. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Şimdi benim kişisel tecrübelerim şu şekilde oldu. Ben on üç Şubat iki bin yirmi üç tarihinde adaptör için talebimi verdim. Kargolanması üç ay sürdü arkadaşlar. dört Mayıs iki bin yirmi üçte kargolandı. Ancak elime ulaşması Sony'nin de dediği gibi bir iki hafta sürdü. dört Mayıs'ta kargolandığı söylendi. yirmi iki Mayıs'ta elime ulaştı. Nereden baksanız iki haftalık bir süre içerisinde Almanya'dan gönderiliyor bu arada. Elime ulaştı. Şu anda ürünün paketini görüyorsunuz. Bu şekilde bir karton kutuda elime ulaştı. Üzerinde bilgileri vesaire yazıyor. Şöyle bir detay var. Şimdi her ne kadar Sony bu ürünü ücretsiz yollasa da ülkemizde bir gümrük vergilendirmesi söz konusu. yirmi iki Mayıs tarihinde ben bu ürünün toplam vergisine kırk bir lira ödemişim. Ürünün fiyatı da beş buçuk euro gibi gösterilmiş faturada. Ona göre vergi ödüyorsunuz. Muhtemelen her şekilde üçüncü parti aldığınızda ödeyeceğiniz fiyattan az olur diye tahmin ediyorum ama tabii gümrük fiyatı aklınızda bulunsun. Sizin izlediğiniz tarihte belki gümrük vergileri uçar.
Cebinizden fazla para çıkar, bu aklınızda bulunsun. Şimdi adaptörü nasıl temin edebileceğinizden bahsettiğime göre işin birazcık daha nasıl çalıştığına bakalım. Dediğim gibi bağlantıyı birebir aynı şekilde yapıyorsunuz. PlayStation'dan çıkan H D M I PlayStation V R kutusuna giriyor. Oradan bir H D M I sizin televizyonunuza gidiyor. Aynı şekilde o PlayStation V R kutusunu güce bağlıyorsunuz. Veri bağlantısını yapıyorsunuz U S B ile birlikte PlayStation'ınıza. Son olarak da kaskınızı taktığınızda birebir oluyor. Tek farkı burada kamerayı direkt olarak PlayStation'a takmıyorsunuz. Bu adaptör aracılığıyla kullanıyorsunuz ve birebir aynı şekilde kullanıyorsunuz. Gelin isterseniz şöyle bir PlayStation beş üzerinde PlayStation V R nasıl çalışıyormuş ona bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda PlayStation V R'ımızı PlayStation beş üzerine bağladık. Dediğim gibi kurulum adımları birebir PlayStation dört ile aynı. Tek farkı PlayStation dört kameramızı adaptörle birlikte bağladık. Şu anda çalıştırayım. İlk çalıştırmayı da sizlerle beraber yapalım. Nasıl bir tepki verdiğini görün. Şöyle bastım. Belki sesini duymuşsunuzdur. Bipledi. Evet, şu anda PlayStation V R ekranı direkt olarak karşımıza geldi. Bakalım PlayStation dördün ekranıyla ne kadar benzer bir şeyle karşılaşacağız. Yapalım şöyle. Tamam. Evet, görebileceğiniz üzere şu anda kameramız çalışıyor ve ben şu ekrandan da baktığımda birebir sizin gördüğünüzde aynı şeyi görüyorum. Şundan bahsedeyim. PlayStation V R PlayStation beşte daha iyi çalışıyor mu diye merak ederseniz hayır arkadaşlar. Bildiğiniz PlayStation dörtte olduğu gibi çalışıyor. Ancak belli başlı oyunlar PlayStation dört Pro'da bir tık daha iyi gözüküyor. İşte onun geliştirmelerini PlayStation beş üzerinde de görebiliyoruz. Yani PlayStation dört Pro ne kadar iyi çalışıyorsa PlayStation beşte de öyle çalışıyor. Böyle bir yeni nesil güncellemesi falan yok çünkü cihaz kendisi sınırlı. Şöyle birazcık daha ilerleyelim. Bakalım. Tamam diyelim. Şimdi ben bunların ayarlarını sonra yapayım. Kulaklığımız yok. Tamam, kulaklığı taktık, ayarladık, ayarlamayı biliyoruz. Herhangi bir farkımız yok. Bakalım her şey net miymiş? Her şeyin net olduğunu varsayıyorum. Tamam, kurulum bu şekilde gerçekleşti. Şimdi şöyle denemek için bir oyun açtım arkadaşlar. Dediğim gibi hani çözünürlük tarafında çok fazla böyle bir avantajınız olmasa da PlayStation dört Pro'daki görüntüyü alıyorsunuz. Yani PlayStation dört Slim veya Fat kasadakinden bir tık daha iyi gözüktüğünü söyleyebilirim. Ancak şunu belirtmem gerekiyor. Şöyle ben bir yandan bir oyun açayım. Şimdi şundan bahsetmem gerekiyor arkadaşlar. Az önce ana ekranda Astro's Playroom'u gördünüz. Bazı oyunlar DualShock dördü gerektirebilir arkadaşlar. Bunu aklınızda bulundurun. DualShock dördün şurasındaki ışık, umarım kamerada görebiliyorsunuz. Şurasında yanan ışık PlayStation V R tarafından kullanılabiliyor bazı noktalarda veya bazı oyunlar bildiğiniz üzere PlayStation Move kollarını istiyor. Onları da PlayStation beşe bağlayıp çalıştırabiliyorsunuz. Görebildiğiniz üzere çalışıyor. Bunu da göstermiş olayım. Çözünürlüğün vesaire PlayStation beşte nasıl olduğunu sizlere Capture Card üzerinden gösteriyorum. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Dediğim gibi tek ihtiyacınız olan şey bir PlayStation dört kamera adaptörü. Onu da Sony'den temin edebiliyorsunuz. İsterseniz internetten vesaire temin edebilirsiniz. Bağlantı birebir aynı çalıştırabiliyorsunuz. PlayStation dört aksesuarlarını kullanmanız gerekebilir. Move stickleri olabilir veya DualShock dört olabilir. Bunlara ihtiyacınız olabilir. Aklınızda bulunsun. Bunları söylemiş olayım. Çözünürlük bir tık daha iyi ama genel olarak aynı deneyimi PlayStation beş üzerinden alıyorsunuz. Hayır, PlayStation V R iki oyunlarını bunda oynayamazsınız. Aklınızda bulunsun. Yalnız şunu da söylemeden edemeyeceğim. PlayStation V R iki ile birlikte kurulum işini ne kadar kolaylaştırmışlar. Yani tek U S B kablosuyla işi çözmek müthiş olurdu ama yapılacak bir şey yok. Şöyle ben hemen çalıştırayım şeyi. Uçuyorum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.